Merhaba sevgili dostlarım. Yasun'un Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişi, yani ex partnerlere özel bir açılım olacak. E, bu retro zamanında <laughs> geldi evimin erkeği. Retro sesimi duydun da geldim. Ben burada geyik yapacaktım ya. Sen niye geldin? Dün e, biliyorsunuz Fidel biraz gergindi. Burada şeyde e, dışarıda e, erkek bir kedi küçük bir kediyi sıkıştırdı. Böyle bir kavga dövüş yaptılar. Bu da gerildi şeyde. Hatta video çekerken geldi bayağı bu, burada da bana huzursuzluk yaptı. Neyse bir birisi yorum yazmış yine. <laughs> İşte şey ne e, yani kedilerime laf söylemiş, işte evin kapısı yok mu falan. E, geyik yapacaktım bugün de, bak Fidel üstüne geldi, yarım bıraktı. Diyecektim Fidel'i, Bulut'u aldım çöpe attım, Doruk'u çöpe attım, evinin kapısı yok mu de. Yok, biz kapısız evde oturuyoruz değil mi anneciğim ya? Biz kapısız evde oturuyoruz. Öyle yani. <laughs> Böyle aklınca e, aklınca evet yorum yapmış. Orada bir tane hanımefendi yapsın. Şu Toton'u da indir oğlum yahu. Tamam. Şimdi bütün işi bozdun Fidel ya. Bütün işi bozdu. Sevgili dostlarım, burası benim evim, burası benim yuvam ve ben burayı home office olarak kullanıyorum. Oğlumla beraber yaşıyorum. İki tane de kedim var. Bu arada mahallem e, biraz e, kötü bir mahalle olduğu için sokak canlılarına hiçbir şekilde saygı gösterilmiyor ve onların yaşam alanlarını ellerinden geldiklerince sabote ediyorlar. Ve ben burada tek başıma bu sokak canlıları için, e, onlar için mücadele ediyorum. Ben böyle bir insanım. Burası T R T Haber stüdyosu değil. Burası benim, dediğim gibi ben de bir şey değilim. Manken, oyuncu bir şey değilim. Ben Allah'ın bir garip kuluyum. Ve bu işi de resmi olarak yapıyorum canlarım. O yüzden gördüğünüz her şey doğal. Ben de doğalım. Organik, işte kimyasal hiçbir şey yok hayatımızda. Burada dostane, kardeş gibi. Ki ben YouTube üzerinden gelecek e, paranın, yani bu hani siz izledikçe bize paralar geliyor ya, ki ben buraya emek sarf edip bu videoları çekiyorum ya, zamanımı ayırıyorum ya. İnanın bana, kalben söylüyorum, benim cebime bir kuruş dahi girmiyor. Ve ben buradan gelen paraları sokak canlarına kullanıyorum. Türkiye'nin birçok yerinde insanlara gönderiyorum, güvendiğim, inandığım insanlara ki e, hani mümkün değil, benim sadece mahallemdekilere yetebiliyorum. Vaktim de yok hani sokak sokak gezeyim, dağıtayım. E, gönüllü insanlar var, onlara gönderiyorum, onlar yapıyorlar. Mevzumuz bu canlarım, tamam mı? Yani e, hani farklı şekilde algılanmasın. Orada bazen gerçekten ya gerçekten çok gereksiz yorumlar oluyor. Hani şu cevap verirken utanıyorum, arıyorum da. Fidel bütün espriyi bozdun şimdi ya. <laughs> Tamam. Şimdi canlarım gelelim mevzumuza. Evet, e, kolektif bir açılım olacak. Biliyorsunuz retro zamanında birçok ilişkiler bozuldu.
Ee, şimdi bu retro bitiminden sonra bu insanlarda geri dönüşler olacak mı? Bunlar nasıl olacak? Bunlarla ilgili bir okuma yapacağız, tamam mı? Aşkım bana müsaade edecek misin anneciğim? Hadi kurban olduğum. Hadi kuzum. Canımın içi. Hadi annesi in aşağıya şimdi. Gelelim mevzumuza. Öncelikle bir Yasemin klasiği olarak bu okumayı gerçekleştireceğiz sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. Lütfen siz de e, ruhunuzdan, kalbinizden e, aklınızdaki insanı geçirip onunla ilgili neyi bilme, şöyle söyleyin evrene, hani burada sormasanız bile evrene e, sorduğunuz soruların cevaplarını kesinlikle alırsınız. Yani şöyle söyleyin, deyin ki ben neyi bilip neyi fark etmem gerekiyor dediğinizde kırk sekiz saat içerisinde ya duru görü olarak ya bir şekilde sorunuz, sorularınızın cevapları size gelir sevgili dostlarım. Burada da aynı şekilde yapabilirsiniz. Aklınızdaki kişiyle ve sürecinizle ilgili neyi bilip neyi fark etmeniz gerekiyor bakalım canlarım. Öncelikle e, aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir bakalım canlarım. Gizem geldi. Saklanan durumlar, bilinmesi istenmeyen gerçekler, şahsi meseleler ve sırlar denildi. Peki ikinci e, sizin ona, <laughs> ikinci ne ya, sizin ona karşı enerjiniz ne dediğimizde şefkat kartı geldi. Sevecen bir tavır, acıyarak veya koruyarak sevme durumu, anne şefkati. Bunun hani e, şunu söyleyeyim, bazen e, beyefendi kardeşlerimde de bunu görüyorum. E, çok fazla fedakarlık yapar. Anneler fedakarlık yapar. Hani e, doğanın kanunu budur. Hani anaçta bir toplumuz. Ee, bazen hayatımızdaki insanlar, ben yaşam koçuyum sevgili dostlarım. Öyle ara ara bilgiler de aktarıyorum da. Hani hayatımızdaki her şey dengedir. Ee, sevdiğimiz insanlara sevdiğimiz insan değil de bir anne baba şefkatiyle e, koruyup kolladığımız zaman ilişkinin dengesi bozulur canlarım, tamam mı? Burada sizin hani size de bu uyarıda bulunmak için sanırım bu böyle bir e, enerji çıktı. Peki ortak enerjinizde ne var dediğimizde ödün geldi. Ben hep önce konuşurum, sonra kartları çekerim. Başkasının uğrunda kendi gerçekliğinden ödün vermek, fedakarlık yapmak veya karşılığında beklentiye girmek, bu ödünün ödülü yürekte acı bir tat bırakmak dedi. Evet. Hep şunu derim, feda edilerek kar elde edilmez canlarım. Kimseye e, çok fazla kendinizden, ruhunuzdan vermeyin canlarım. Tamam mı? Şimdi siyah kartlarımıza bakalım. Şimdi e, ex partnerler dedik. Bu insanlarla uzun süredir görüşmediğinizi düşünüyorum. E, bir kopukluk, bir ayrılık olduğunu e, düşünerek e, bakalım. Aklınızdaki kişi sizin dışınızda şu anda hayatında, gündeminde, mevzularında neler var? Aklınızdaki kişinin hayatında, gündeminde, mevzularında neler var? Bakalım. Aklınızdaki kişinin hayatında, gündeminde, mevzularında neler var? Değnek kraliçesiyle açtık. Değnek dokuzlusu, kılıç kralı, değnek prensi, değneklerle gittik. Kader çarkı.
Güneş kartı, büyücü. Şimdi Fidel tüylerini döktün ve ben hapşuracağım şimdi. Ah. Ay umarım niye hapşuracağın gibi bir yorum orada <laughs> olmaz. Bugün Fidel'le Bulut'un tüylerini de kestireceğim ama bir türlü şey yapamadım. Gerçekten e, alerjim var. E, ama bunlar evladım benim ya. <laughs> Ay. Fidoş. Şimdi aklınızdaki kişinin hayatında, gündeminde, mevzularında neler var dediğimizde. Şimdi sevgili dostlarım, ya sürekli ölüm kartları çıktı canlarım. E, bu insanın hayatında şu anda bir şeyler sonlanmış olabilir. Ne sonlanmış bir bakayım. Yani artık bilincine kadar çıkmış sonlanan şey neyse, ne sonlandı? Ne sonlandı? Kartı ters attım. Değnek kralı. Bakalım. Hayatında e, eylemde bulunması gereken bir nokta varmış sevgili dostlar. Yani bir şeye adım atması gerekiyormuş, bir şeyler yapması gerekiyormuş ama bu adımı atamadığı için hayatında bir takım sonlanmalar yaşanmış. Tamam mı? E, şu anda hayatında çok kadersel bir süreçten geçiyor. Aklınızdaki kişi inanılmaz basiretsiz bir insan. Yani hayatındaki her şeyi erteleyen, öteleyen bir insan. E, diyor ki yine sakladığı bir şeyler var. E, şunu söyledi. Ben dedi bir şeyleri e, kestirip attım. E, evet bir şeyleri kestirip attım ve hayatımda kayıplar yaşadığım dediği süreç var. E, çok fazla e, birileriyle mücadele etmiş e, ve bir şeyler saklıyor. Ne saklıyor? Evet. Şimdi diyor ki canlarım ben e, adaletsizlik yaptım. Sakladığı şey bu. E, kime adaletsizlik yaptıysa ya burada kendi gururu incindi. Her şeye rağmen ayakta durmaya çalışıyor. Yani zor bir süreçten geçtiğini, kadersel bir süreçten geçtiğini söylüyor. Hayatında bir takım çözüme kavuşturulması gereken mevzular var. Ama burada da hep çocuk enerjilerde kalmış. Yani hani e, bazı insanlar var ya hep sürekli e, öteler. İşte bakarız, yaparız. İşte zaman kazanmaya çalışır ama her zaman kazanmaya çalıştığı sürede de e, kayıp yaşanır. E, şu anda bir de evet. Büyük ihtimalle burada sizinle ilgili süreçleri söylüyor. Çünkü aşıklar kartıyla beraber küskünlük kartı geldi. Hayatında bir şeyleri yapabilmesi mümkünken e, maalesef e, bir takım kayıplar yaşamış ya da aranızda soğukluk mesafe gelmiş ama bu süreçlerle ilgili e, hani kendi kabuğunda yaşayıp bir takım içindeki e, ya da sizin e, size karşı içinde bir küskünlüğü var. Bunu e, sizden gizliyor sevgili dostlarım. Hani ne haber, nasılsın dedim. Sizi de dahil ederek bunları söyledi. Peki.
Gelelim. Ee, sizinle ilgili neler düşünüyor? Bu kartlarda da toplaması bir eziyet. Diğer kartlarımızla devam edelim. Şunlarla devam edelim. Evet. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor bakalım canlarım. Aklınızdaki kişi. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor zihninde? Evet. Şu anın enerjisinde. Evet, şu anın enerjisinde aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor? Aklınızdaki kişi size karşı her zaman narsistçe olmuş. Narsistçe davranmış canlarım. Evet. Ee, siz bu insan için bir başarıymışsınız. Hani dedim ya, bir şeyleri zamana bırakma. Evet, yani bu başarısını bile e, zamana bırakmış. Size karşı duyguları var mı? Kesinlikle duygusu var. Tensel anlamda da yani bu insan size gelmeyi düşünüyor mu? Ee, kesinlikle hani e, tensel anlamda bir özlemden dolayı hiç beklemediğiniz anda bir adımı, bir eylemi olabilir. Çünkü zihninden böyle bir düşünce geçiyor sevgili dostlarım. Bu insanla bir araya gelecekken anne olan bir karakter, evet, ee, anne olan karakterden dolayı ilişkinizde nasıl bir süreç var ya da bu anne olan karakter kim bilmiyorum canlarım. Ee, sanırım ilişkinizde birbirinizden uzaklaşmanıza da sebebiyet vermiş. Aklınızdaki kişi ya anne olan karaktere karşı bir öfkesi var, bilemiyorum. Ee, ama sizin buluşmanızı da etki ediyor. E, ilişkinizde ya çok negatif enerjilere maruz kaldınız ve aranızdaki e, yaşanılan hani bu negatif enerjilerden dolayı aranızda köprülerin yıkıldığını, e, bir araya artık gelemeyeceğinizi, e, yani böyle bir düşüncesi var. Ya artık hani şunu da söylüyorlar. Ben senin yüzüne bakacak yüzüm kalmadı diyor da olabilir kolektifin çoğunluğunda canlarım. Ee, dediğim gibi biraz e, yine narsistik yaptığını söylüyor aklınızdaki kişi canlarım. Peki e, düşüncelerinde bunlar var. Peki e, duygularında neler var? Size karşı duygularında neler var? Aklınızdaki kişinin duygularında size karşı neler var? Duygularında size karşı neler var? Aklınızdaki kişi kalben size karşı duyguları nelerdir canlarım? Somut bir adım atmak istiyorum diyor. Bir tamamlanma, bir beklenti bakalım. Şöyle yapalım. Oh.
Yani şu kalpte, e, yani duygular kalptedir ve kalpte tilkiyi de sevmiyorum. Bu insan şunu söylüyor sevgili dostlarım. Kalben bu insan sizi özlemiş mi? Özlemiş. Diyor ki ben diyor sana diyor somut bir adım atmak istiyorum. Evet. Yalnız şundan çok korkuyor. Bakın bu ilişkinin bozulmasında sevgili dostlarım kesinlikle negatif enerjilere maruz kaldığınız için e, bu ilişki sabote olmuş ve şu an artık gözüne soka soka bunu aklınızdaki kişi hissediyor canlarım. Diyor ki evet somut bir adım atması lazım. İlişki içerisinde diyor her zaman diyor ben diyor sana karşı basiretsiz kaldığım için şu anda ölüm acısı gibi, yani duygularında ölüm acısı gibi acı çektiğini söylüyor. Ben diyor sana gelmek istiyorum ama diyor ya sen diyor beni kestirip atarsan diyor, artık yüzüme bakmazsan diyor. O yüzden diyor önce de bir senin bir nabzını yoklamam lazım diyor. Atıyorum işte engeli varsa engeli kaldırır. Ya da hani kısa cümleler işte ne haber nasılsın yazar ama arkası gelmez. Hani o atıyorum selam yazar, siz arkadan saydırırsınız. Milyonlarca kelime dökersiniz. Şimdi sizin o tavrınız bu ilişkinin ya da bu insanın size adım atma, atıp, adım atıp atmasını belirleyecek canlarım. Kafasından, zihninden bunları geçiriyor. Ben diyor seninle tamamlanmak istiyorum. Lakin işin içinden çıkamadığım süreçlerim var diyor sevgili dostlarım. Ve bu insan şunu söyleyeyim, hep sizden adım beklemiş. Bakın bu kopuş, bu ayrılık süresince. Çünkü hani niye beklemiş? Ee, hani e, kendisi geldi. Yani bir şey yaptı, ilişki yine sabote oldu ya da istediğiniz gibi gitmedi. Kendin geldin, kendin istedin. Anlatabiliyor muyum? Orada sorumluluk almamak istediği için bildiğiniz e, çok sinsi ve kurnazca davranıyor sevgili dostlarım. Yani sizden bir beklentiye girerek, yani bir adım atmayı sizden bekleyerek, çünkü orada güçlenecek de, kendi egosu da tatmin olacak. Ve şunu da söylüyor. E, burada e, sizinle beraber ne olursa olsun, hani evet sizden bekliyor ama bu ilişkiyi yönetecek olan da yine sizin tavrınız ve duruşunuz. Burada güneş dedi. Evet. Bu insan şöyle söyleyeyim, yine beklediği bir süreci var hayatında ama sizin dışınızda, sizin dışınızda evet akrabalarıyla bir kavgası var ama bu süreç sizi nasıl etkiliyor bilmiyorum canlarım. Burada şu anda şunu söylüyor. Sen gittin, ben bittim. E, hayatımda artık seninle ilgili bir yön bulmam lazım. E, bir şeyleri artık çözüme kavuşturmamız gerekiyor dediği bir süreç içerisinde kalben bu böyle bir isteği var canlarım. Peki ne soralım? Ee, engeller kalkacak mı? Evet, engeller kalkacak mı diye soralım. Bir engel varsa, sosyal medya, telefon engeli varsa bunlar kalkacak mı? Bunları soralım canlarım. Engeller kalkacak mı? Aklınızdaki kişiyle aranızdaki engeller kalkacak mı? Şu anda çok fazla korkuları var.
Biz bir şey soruyoruz. Bu bambaşka bir şey söylüyor. Neyse. Biz hepsini okuruz yani. <laughs> Kendimize uyanı alırız. Uymayanı da göndeririz. Yapacak bir şey yok. Sonuçta bunlar kolektif bir okuma sevgili dostlarım. Yani bireysel olmadığı için e, lütfen hani orada şayet bireysel bir bakım isterseniz de sevgili dostlarım, ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Bir saat sürüyor benim seanslarım. Hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz. Yaşam koçuyum ben. E, aynı zamanda ocak olduğum için dedemden aldığım e, ilmi elle bana gelen sevgili dostlarıma kesinlikle sorunlarına çözüm bularak e, gönderiyorum. Şifalandırarak onlara katkı sağlıyorum. E, biyoenerji, numeroloji, astroloji anlamda eğitimler de aldım. Yani öyle gelip iki kart e, okuyup geçmiyoruz. Her anlamda katkı sağlıyorum canlarım. Sağladığım katkılar için de ücret almıyorum. Bu sadece ilmimin güzelliğini insanlarla paylaşıyorum canlarım. Şükürler olsun. Çok güzel de geri dönüşlerimiz var. Şükürler olsun. Allah sayısını artırsın. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişi bakın. Sizin üzerinizdeki gücünüzü kaybetmiş. Engeller kalkacak mı dediğimde burada kesinlikle bir e, şundan var. İnanılmaz şekilde bu insan sizi özlemiş. Bir şeyler mümkünken, e, evet bir şeyler yapabilmek mümkünken e, yapamadığı için aslında belki kendine de kızdığı bir şey var. E, diyor ki sen diyor şundan o kadar emin ki. E, yani çok fazla özlemiş ama şu anda kaldırımı bilmiyorum, biraz zaman verdi. E, zaman da soracağım. Yani ne kadar bir zaman. E, altılı bir vakit olabilir. E, ama yine de soracağım, tamam mı? E, aranızdaki engeller neyse bunları savurup atacağını söyledi. Bir şeyler için çaba sarf edecek ama e, bu insanın çok fazla korkuları var. E, korkuları da tekrar sizin o üzerinizdeki gücü var ya, bu gücünü kaybetmekten dolayı. Ben diyor seninle diyor tamamlanmak istiyorum ama diyor, şu an işin içinden çıkamadığım süreçlerim var. Ne olursa olsun aramızda yıllar da gelse, aylar, günler, her neyse ne kadar zaman geçerse geçsin. Sen bana karşı her zaman sadıksın, sadakatini hiçbir zaman benden esirgemedin. Lakin dedi şunu da söyledi. Size karşı çok büyük bir sevgisinin olduğunu ama bunu da maskeyle gizlediğini söyledi canlarım. Niye böyle bir gereksiz bir hamlede bulundu onu da bilmiyorum. Özlemiş ama biraz zamana ihtiyacım var dedi. Şimdi aslında şu zaman kartlarımızdan soralım. Tamam mı? Ne zaman bu engeli kaldıracak? Evet. Şurada cancağızlarım. Bunu da şöyle soralım. Evet. Ne zaman engeli kaldıracak? Şimdi kolektif olduğu için herkese uymayabilir. E, lütfen burada hakkaniyetli ve adaletli olalım. E, tamam mı? Üç tane kart seçeceğim. Lütfen bir tanesine odaklanın. Birinci kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız. Bunlar zaman, zaman içeren kartlardır. bir, iki, üç. Lütfen bunlardan birine odaklanın. Bu engeller ne zaman kalkacak soralım. bir, iki, üç. Birinci kartımızdan başlıyoruz canlarım. Gelecek yıl dedi. Ee, <laughs> Sevmedim bunu. Birkaç hafta içinde dedi. Tamam. Ee, vaktini boşa harcıyorsun dedi. Şimdi kolektif sevgili dostlarım. Şimdi bireysel de değil. Ben şimdi bunun altında eziliyorum. Tamam mı? Ee, evet. Bakalım. Sadece Allah'a bırakalım. Tamam mı? Şimdi canlarım. Bu şekilde söyledi. Demek ki böyle olması gerekiyor. Bireysel değil sonuçta. Tamam mı? Şimdi gelelim. E, aklı engeller kalkacak mı dedik. Kimisinde kalkacak, kimilerinde boşa uğraşma dedi. Zaman sorduğumuzda bakalım. Görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Peki e, hikayeniz bitti mi? E, yoksa devam edecek mi diye soralım, tamam mı? Bu aklınızdaki kişi sizinle ilgili süreçlerini tamamen sonlandırdım. Evet, bunu soralım. Sonra geri dönüş var mı bunu soralım, tamam mı? Aklınızdaki kişiyle hikayeniz bitti mi? Aklınızdaki kişiyle hikayeniz bitti mi? Önce bunu soralım. Dünya kartı tamamlanmak, dünya evine girmektir. Güneş e, bulunduğu alanı ısıtır. Şeytan kartı geldi. Bugün yakamızı bu şeytan bırakmadı canlarım. Yani Allah korusun e, ilişkinizi sabote edecek başka negatif enerjilere maruz kalmış olabilirsiniz. Allah esirgesin. Tamam mı? E, Koç burcu, Aslan burcu, Oğlak burcu gördüğüm burçlar. Canlarım, yani bu insanla hikayeniz bitti mi, devam edecek mi? Yani bitti mi dediğimizde bir şeyler tamamlanacakken, tamam mı? Bu insanla bir kayıp yaşamışsınız. Yani evlenecektiniz ya bir şey olacaktı, ciddi bir adıma taşınacaktınız, bir kaybınız olmuş. Yani sürecinizi anlatıyorum, tamam mı? E, bu insan şunu da söylüyor. Bakın, ilişkinizi sanki kendi e, hani olağan akışı dışında başka e, faktörler de sabote etmiş. Yani burada e, şeytan kartı geldi. Yapılan negatif enerjileri de bize söylüyor. E, yani şu, şu an gerçekten çok e, üzgünüm, üzüldüm yani. Hani yaşadığınız süreçleri, şu olay beni çok e, şey yapıyor, üzüyor. E, bu insan size adım atmak istiyor, atacak da. E, ben diyor senin evet bu süreçleri yaşadık ya da bu, bu tarz şeylere maruz kaldık. Umarım e, böyle bir şey yoktur. E, varsa da temizlenmenize niyet ediyorum böyle negatif şeylerden. E, şunu söylüyor aklınızdaki kişi: ben sana somut bir adım atacağım ve kökleneceğim diyor sevgili dostlarım. Yani hani köklenmek nedir? Aile, yuva olmak, tamamlanmak, e, bir şeyler devam edecek. Yani olmamışken, bir şeyler sabote edilmişken ve birbirimizi kaybetmişken ama bir şeyleri de tekrar düzene sokacağını söyledi sevgili dostlarım. Bunun en büyük etkeni ne biliyor musunuz? Sizin bu insana karşı duyduğunuz sadakat duygusu. Evet. Ve şunu da söylüyor. Hani sizin üzerinizde bir gücü varmış ya bu insanın. E, o güç bu insan için bir başarıymış. Yani bu e, gücümü tekrar elime almak istiyorum dediği süreçler var. Yani devam edeceğini söyledi. Yani bitmediğini söyledi.
Oh, kolektif de olsa gerçekten çok ağır enerjileriniz var canlarım yani. Gerçekten Allah hepinize kolaylık versin, güzellik versin. Peki son olarak şunu sorayım. Bir barışma, bir kavuşma var mı? Diyerek soralım. Aklınızdaki kişiyle, canlarım, aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişiyle ilgili bir barışma, bir kavuşma var mı? Aklınızdaki kişiyle bir kavuşma, bir barışma var mı? Hakikaten çok ağır yani. Şimdi sevgili dostlarım, öncelikle bu ilişkinin içerisine başka enerjiler de girmiş ve burada bir kayıp yaşanmış. Ee, bir şeyleri şu anda ne kadar zorlanırsam zorlanayım. Yani bu durum beni şu an e, bu zorlanmadan dolayı önümü göremiyorum. Bir şeyler bitti evet aramızda, çünkü ekslere bakıyoruz. Bir şeyler bitti ama bu biten şeyleri ben savurup atmak istiyorum dedi sevgili dostlar. Ee, bu insanla bir araya gelecek misiniz? Kesinlikle geleceksiniz. Bu insan sizi çok özlemiş ama şundan da korkuyor. Risk almaktan, kumar oynamaktan çok korkuyor. Hani o ilk başta şey vardı ya, e, çok özlemiş ama hani e, adım atmak istemiyor, hep sizden bekliyor. Bir şey olursa yine bir aksilik olursa işte kendin geldin, kendin yaptın gibi e, kendini haklı çıkartabilmek adına. Yani bu biraz sinsi ve kurnazlık düşünüyor. O yüzden bu tavrını da sevmedim. Düşünce yapısını da sevmedim. E, sizin adım atmanız. Burada da yine çok fazla özlemiş ama e, risk almaktan, kumar oynamaktan sanki hani dün de dedim ya, böyle burnu düşse yere almayacak bir insan. E, sanki kibrinden ölüyor bu insan. Canlarım. E, bu insanla bir araya gelecek misiniz? Kesinlikle dünya kartı tamamlanmak, dünya evine girmektir. Yine bir özlemle bir araya geleceğinizi, barışacağınızı, tamamlanacağınızı söyledi. Bu insanın size karşı duyguları var. Yine söylüyorum sevgili dostlarım. Şimdi kolektif olduğu için kolektifin yoğunluğunda da böyle enerjiler var. Ee, negatif şeylere maruz kalmışsınız. Yani ilişki içerisinde evet negatif şeylere maruz kalmışsınız. Allah hepinize kolaylık versin diyelim canlarım. Şimdi gelelim e, şeye gelelim. Neye gelelim? Ee, en son alev kartlarıyla nokta atışımızı yapalım. <clears throat> Arkadan arama var. Umarım kapatır. Evet, yedi tane kart alacağım canlarım. Tamam mı? yedi tane kart.
Şimdi bakalım cancağızım. Ee, biz bu süreç, bu durum, yaşadığımız olayla ilgili bize neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Bakalım. Yolculuk geldi, havadis geldi, ihtiras, düşmanlık, sessizlik, vazgeçmek ve yine şefkat kartı. Şimdi e, canlarım, aklınızdaki kişiyle aranızda düşmanlık enerjisi oluşmuş. Kırıcı ve yok edici duygular, kötü niyet, soğuk savaş, tehlike dedi. Ve e, evet, bir arada birbirinizden kopmuşsunuz. Alışılan veya bağlanılan bir durumu bırakmak, bir şeyi artık istememek dedi. Ve uzunca bir sessizlik süresinden sonra sessizlik içinde kendini arama, iç sese kulak verme, dışarıdaki gürültüye kendini kapatma, ruhsal dinlenme. Aslında canlarım, tamam, bu kadar ağır süreçler geçirmişken şu süreçleriniz bile aslında sizin ruhsal gelişiminize katkı sağlayan e, durumlar olmuş. E, şu anda evet bu kadar ağır süreç yaşamışsınız. E, yolculuk kartı geldi. Aranızdaki insanla bir yol mesafesi, uzaklık varsa bu uzaklığın gideceğini söyledi. Bir seyahat, düzen değişikliği, başka bir yerde veya durumda olma arzusu, olmak istenilen yer dedi. Ee, bu insanla evet bir iletişiminiz olacak canlarım. İrtibat kurma veya iletişim, haber, beklenilen bir havadis, haberleşme dedi Allah'ın izniyle. Aranızda şu anda e, çok güçlü duyguların olduğunu, yani ihtiras kartı geldi. Şehvet, tutku, derin, güçlü istek, coşku dedi canlarım. Hem böyle bir enerjiniz var hem de yine şefkat kartı geldi. Sevecen bir tavır, acıyarak veya koruyarak sevme durumu, anne şefkati dedi canlarım. Evet, yani sizdeki o e, anaçlık yönünüz, e, babacan tavrınız hiçbir zaman değişmemiş. Bu insanla bir araya gelecek misiniz? Kesinlikle geleceksiniz. Şu süreçleri yaşadıktan sonra canlarım. Yani Allah hepinize kolaylık, güzellik versin. Kolektif, e, yine söylüyorum, yine söylüyorum canlarım. Bunlar kolektif açılımdır. E, tarotta bir fal değildir, bir enerji okumasıdır sevgili dostlarım. O yüzden hani bunun bu bilinç seviyesinde olursak e, ben de yorulmam, <laughs> siz de yorulmazsınız. Şimdi arada oluyor öyle şeyler de. Öyle yani. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. E, kalbinizden öpüyorum. Sokak canlılar için, bakın şahsım adına değil lütfen, yine söylüyorum. Sokak canlılar için bir çiçek, bir böcek, bir emoji yaparsanız inanılmaz mutlu olurum. Bu çorbada e, hepimizin bir tuzu olur sevgili dostlarım. Kalbinizden öpüyorum. Allah varlığınızı daim etsin. İyi günler diliyorum canlarım.